Alo Hatice. Hadi hazırlan. Akşamüstü sushi kursuna gideceğiz. Yok yok, sen normal giyin. Koyu giymene gerek yok. Tamam, ben geleceğim, beraber gideriz. Hadi görüşürüz. Hadi kapadım. Hadi hadi.
Kız şimdi teneffüs oldu. Hocanın telefonundan arıyorum seni Hatice.
İyi yaptın Kadriye anne.
Bana bak. Ne oluyor orada? Ne olup bitiyor hiç haber vermiyorsun. Bak bilgi konusunda yavaşlama var. Uyumayın.
Kadriye anne, biz de bu akşam kursa gideceğiz. Çok heyecanlıyım.
Ne kursu kız?
Suşi kursu.
O ne be?
Ya Japon yemeği var ya böyle Kadriye anne. Hani yuvarlak böyle içine çiğ balık koyuyorsun.
Çiğ balık mı? Çiğ balık mı? Kız çiğ balık yenir mi? İnsan içine kurt yapar o ya. Onun buğulaması güzel olur yani.
Yahu Kadriye anne, dünya mutfağına açılıyoruz artık. Nereye kadar kuru fasulye pilav canım? Neyse benim şimdi kapatmam lazım. Burada tencere tava hazırlıyor. Hadi öpüyorum seni. Bay bay.
Haydi ben de öptüm seni. Bye bye bye.
Ben geldim.
Hoş geldin teyze.
Hadi Hatice, hazır mısın?
Hazırım. Ay çok heyecanlıyım teyze ya.
Bunlar ne?
İşte tencere, tava, kap çanak.
Çok iyi yapmışsın Hatice. Acaba tüp de alsak mı?
Ay tüp vardır diye düşündüm ama alsak mı acaba?
Ay Hatice bayılacağım. Bırak şunu bırak. Hadi. Koy.
Almayacağız mı?
Ay yürü hadi yürü. Öf delirtme beni.
Ama o kadar hazırlamıştım.
Ay hadi yürü. Giy ayakkabını da.
Nerede kaldı oğlum bunlar? Açlıktan öleceğiz.
Abi ben dayanamıyorum artık.
Dolaba bak bakalım. Tırtıklayacak bir şeyler var mı?
Yok abi yok. Dolap tam takır kuru bakır. Bir tek elma var.
Dayanmak zorundayız Şükrü. Belki gelirken bir şeyler getirirler.
Biz geldik.
Neredesin kızım ya? Açlıktan ölecektik.
Tamam tamam. Kuruyoruz hemen sofrayı. Bu akşam size sürprizimiz var.
Ziyafet var koç iş.
Heh. Bana böyle şeylerle gel Hatice. Bak şimdi heyecanlandım.
Ulan yine dört ayak üstüne düştü Şükrü. Çabuk Emine çabuk.
Abi burnuma hiç koku gelmiyor.
Benim de gelmiyor, çözemedim.
Hadi bakalım buyurun.
Şöyle haşilerinizi vereyim.
Evet.
Haşimi.
Bunları ayırıyoruz böyle. Evet.
Tamam da yemek nerede? Bu ne?
Hüseyin bu sushi. Uzak Doğu mutfağından. Biz bugün Hatice'yle sushi kursuna gittik, orada yaptık.
Pilav mı var bunun içinde?
Evet Kociş, bu California roll. İçinde surimi, avokado, salatalık, mayonez ve tobiko var.
Yazık etmişler pilava. Kavurmalı olsaydı tadından yenmez. Peki bu?
Bunun içinde de somon balığı, salatalık, kıvırcık, krem peynir, bir de biraz da susam var.
Susam.
Bunun adı nigiri, bunun adı sashimi. Hadi bakalım afiyet olsun.
Çubuklarla yemen lazım Kociş.
Tabii tabii. Adet böyleymiş. Bakın gösteriyorum, öyle değil ya. Böyle böyle tutuyorsunuz. Böyle. Böyle kalem tutar gibi. Böyle ikisinin arasına kıstırıyorsunuz, yakalıyorsunuz. Sonra da sosa banıyorsunuz. Burada sos var. Oh çok güzel yapmışız Hatice vallahi.
Emine, bunları tereyağda tavada böyle kızartsak da yesek olmaz mı?
Olmaz Hüseyin. Böyle yiyeceksin.
Abi ben şu cart yeşilinden başlayacağım.
Başla Şükrü.
Dikkat edin. Bu acı bir sos. Adı wasabi mi asabi mi ne öyle bir şey.
Abi acı diyor.
Acı mı? He.
<laughs>
Biz süs biberini avuçla yiyen adamlarız Şükrü.
Elin çekik gözlüsünün acısı bize işlemez.
Ay bakalım beğenecek misiniz? Ellerimizle yaptık.
Ay çok merak ettim. Ben git yoğurt get.
Ay Kociş dur su.
Yoğurt. Ay bu da olmaz.
Kociş.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.